Mustafa Sönmezer kanalından herkese merhabalar. Bugün eşimle birlikte Bolu'da Yedigöller'deyiz. Burası Nazlı Göl. Gezdiğim, gördüğüm, dolaştığım yerleri sizin de görmenizi istediğim için bu videomu başlattım. Şimdi Yedigöller istikametine geldiğiniz zaman biz Ankara'dan geliyoruz. Google haritalara yazdığınız zaman sizi ilk olarak Nazlı Göl'e getiriyor. Burası göl manzaralı ve de kamp alanı, kamping. Tamam mı? Birlikte gezelim. Ne var ne yok. Biz burada fotoğraf çekindik. İşte burada kayalar var, dağlık alan, ağaçlıklar. Haddinden fazla helikopter sineği var burada.
Dragonfly.
Tamam. Dragonfly diyor. Çamur var. Çamura, toprağa dikkat etmek lazım. Tamam. Buraya turlar geliyor büyük şehirlerden. İşte Bursa'sından, Adapazarı'ndan, Bolu'sundan, tamam mı? İstanbul'undan, Ankara'sından. Çok fazla trafik var. Yol hıza müsait değil. Yani yolu Bolu otobanından ayrıldığınız zaman bir buraya gelmek bile bir saat sürebiliyor. Dere varmış, kurumuş. Yani manzarası muhteşem. Değil. This view also nice. Look, you picture, cheese. Okay. Şimdi basamaklar yapmışlar burada inip çıkmak için. Şu yukarıdan yol geliyor. Tamam. Burası Nazlı Göl.
Üç tane aşağıda diğeri.
Kamp narin.
Ha, ikisi oradaydı. Üç.
Arabaya
İkisi de Kurgöl buranın.
İyi oldu ya.
Şimdi arabaya yol verelim.
Araba gidiyor diye.
Geliyor abi. Geliyor geliyor.
Gel gel bu tarafa gel. Evet.
Şimdi bu aşağısı kamp alanı. Çadır kurabiliyorsunuz. Mangal yakmak yasak.
Buradan mı ineceğiz Arif?
Be careful.
We can go straight.
Down. Şimdi burada basamakları böyle aralıklar açık yapmışlar. Dikkatli yürümek lazım.
It's a little warm actually.
Yes. Şimdi karşıda yazıyor Nazlı Göl kamp, çadır kamp alanı diye. Ayı bile var diyor yani bak. Tamam. Siz burayı durdurursunuz, okursunuz yazıyı. Ağaçların kökleri falan, doğa muhteşem. Bak. Kayalar falan yosun. Çadırı hareket ettiriyorlar. Göle girmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Evet, tüp, yiyecek, içecek, tabak, çanak. Şimdi mesela geldim buraya. Çadırın yok, ne yapacağım? Misafirliğe gideceğim. Balık tutmak, avlanmak yasak diyor. You want picture here? Okay. Muhteşem, güzel doğası var. Sizin de buraya gelmenizi tavsiye ederim. En azından temiz hava var. Gözünüz gönlünüz açılır. Bak buraya bu odunları yığmış da yakacak mı acaba? Bak gördün mü? Bak. Şöyle. He. Sağlı sollu her yerde çadır var. İrili ufaklı.
I go the wrong.
Köpek var. Bak şu cins köpek. altmışları burada yaşıyor. Bunun kulağı küpeli. Buna da belediye bakmış. Evet, zararsız. Misafirleri ağırlıyor. Güzel. Bakın şu karşı böyle dolmuş. Çadırla dolmuş. Ee, hani şey John Rambo'nun filmi var ya, İlk Kan diye. Aynı o şekilde orman abi, şu manzaraya bak. Here, look here. Milo. Come here, come. Yani çok güzel. Şurası göle sıfır. This lake here. Come please. Muhteşem ya, şahane. Bak şimdi burada mesela insanlar birbirini tanımıyor ama gördün mü bak, kardeşlik içinde, isterse yabancı olsun, isterse Müslüman olsun, isterse Hristiyan olsun, adamlar iç içe yaşıyor abi. Yani bu dünyanın hepimize yeter. İnsanlar niye paylaşamıyor anlamıyorum. Tamam. Çok güzel. How here diye? Nice, huh? You look the tree. This is old tree. They are so big. Let's go.
Let's go.
Ya bak orada kurt köpeği var. Çok güzel. Yani şu ağaca baksana. Kokunu salmış. Süper. Evet. Kızılay çadırı gibi bak, şunu görüyor musun? Ne güzel. Yani şu büyük ağaçlar var. You want to there this picture? This tree? This is so big.
Later.
Okay. Şimdi yani çok güzel. Ben doğayı şey yaptım. Şuradan ileriye. I will go there then stop the video. Okay. You wait me.
Şimdi inerken yolu ezberleyelim. Çünkü dönüşte de bunu kullanacağız.
Şimdi burada ne var? Yeme içme yeri var mı? Bakın böyle oraya gölgelik yapmışlar çadırdan. Burası ee, lavabo sırası. Beleş mi? Beleş. Yani beleş olduğu belli. Tamam bak adam konteynerini getirmiş, çöpünü möpünü. Buraya geliyorsun, arabanı park ediyorsun. Yol kenarlarında da yine park yerleri var. Bu kampın giriş yeri bu şekilde. Evet, burası neresiydi? Nazlı Göl Çadır Kamp Alanı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.